Yüreğimde bak yüreğim, hiçbir zaman eksilmedi.
Amaç hep sınırlı cerrahi yapmak. Aslında bugün en, en çok kullandığımız yöntem e, biraz önce slaytlarda da vardı. Ya mavi boya kullanıyoruz ya da e, radyoaktif madde kullanıyoruz. Düşük dozda radyoaktif madde. Fakat şimdi mavi boya çok e, bakarsanız maliyet açısından düşük, uygulanması kolay bir yöntem. Fakat e, bazı hastalarımızda sadece mavi boyu uyguladığımızda lenf nodunu bulmakta sıkıntı yaşıyoruz. Yani lenf bezi boyanmıyor, e, işlemi yapıyorsunuz, sonuç alamıyorsunuz. Yaklaşık işte yüzde sekiz ila e, yedi sekiz civarında hastada başarısızlık riskimiz var. Şimdi iki tekniği bir arada kullandığımızda başarı şansımız daha artıyor. Fakat e, radyoaktif madde kullanmak için de hastanelerde bir nükleer tıp ünitesinin olması lazım. E, elinizde gamma probe bir cihaz olması lazım. E, şimdi bu her zaman yapılı, ulaşılabilen bir şey değil. Yani kombine yöntemi kullanmak. O zaman e, nasıl daha e, kolay yapılabilecek, başka branşlara ihtiyacı olmadan e, bu sentinel sadece boyaya e, mahkum olmadan neler yapabiliriz e, düşüncesinden hareketle e, yeni yaklaşımlar ortaya e, çıkmış. Bunlardan bir tanesi e, süperoksit e, nanokristaller kullanarak e, boyama yapmak, e, koltuk altındaki lenf bezlerini bu şekilde e, boyayıp onları tespit etmek. Bunun için de bir cihaza e, ihtiyaç duyuyoruz. E, bu kullanılabilecek yöntemlerden bir tanesi. Henüz çok yaygınlaşmadı ama giderek e, kullanım alanı biraz daha artıyor gibi. Özellikle nükleer tıp e, imkanı olmayan hastaneler için daha kullanışlı bir yöntem. Diğeri de e, indosiyanin yeşili kullanarak ameliyat sırasında, şimdi tabii o slaytın en, o sunumun en sonunda videolar vardı. Ben tabii o konu gündeme geleceğini düşünmediğim için böyle dört beş dakikalık videolar nasıl e, lenf bezini e, buluyoruz. Şimdi indosiyanin kullandığımız zaman da Ameliyat sırasında zaten uyguladığınızda, uyguladığınız alanı ışıkları kapattığınızda orada direkt floresan ışık veriyor ve direkt uyguladığınız yolu, yerleri görebiliyorsunuz ve lenfatik akımı da görebiliyorsunuz. Ama ameliyat sırasında biraz daha derinde çalışarak buluyoruz. O da neticede bir teknoloji gerektiriyor. Amaç e, nükleer tıp uzmanına ya da işte radyoaktif maddeye gerek kalmadan sentinel lenf nodunu sadece mavi boyayla değil, farklı yöntemlerle nasıl daha fazla bulabiliriz? Başarı şansımızı arttırırız. Ona yönelik e, işlemler. Ama dediğim gibi bunlar daha yeni yeni kullanılan e, teknolojiler, geleceği olan teknolojiler.
Yüreğimde bak yüreğim. Hiçbir zaman eksilmedi.